Merhabalar. Tuzlu su arındırma vazolarımın yenilenme, değişme, tazelenme zamanı gelmişti. Hepsini topladım, yıkadım, hazırladım ve yaşam alanlarımıza yerleştirdim. Bir tanesi hariç, onu da sizlere göstermek için bulundurmaktayım burada. Gördüğünüz üzere yarım kaya tuzu üzerine yarımı geçecek şekilde musluk suyu ilave ettim. Sizler dilerseniz içerisine sade sirke ilave edebilirsiniz. Bu arındırma yapmak istediğiniz konuya bağlı olarak değişir. Ben tamamen burada sade şekilde yapmaktayım. Birçoğunuzun bildiği üzere suyun bir hafızası, tuzun ise arındırma özelliği vardır. Ve bu ikili birleştiğinde gerçekten muazzam arındırma yapmakta. Yani ben hayatımda uzunca bir süredir kullanmaktayım ve pozitif dönüşümlerini almaktayım. Hazırladığınız vazonuzun üzerine yükleminizi yapmadan önce derin 3 nefes alıp vererek öncelikle bir rahatlayın. Kendinizi bir sakin hale getirin, dingin bir halde olun. Ondan sonra yükleminizi şu şekilde yapın. Alın vazonuzu önünüze. Ruhlarımızı, bedenlerimizi, yaşamlarımızı, yaşam alanlarımızı, sağlığımızı, mutluluğumuzu, huzurumuzu, konforumuzu, refahımızı, bolluğumuzu, bereketimizi, kısmetimizi, rızkımızı, kazancımızı, paramızı, geçmişte, gelecekte, şimdi de tüm zamanlar içerisinde her türlü olumsuz, negatif, kötü enerjiden koru. 3 kere bunu bu şekilde tekrarlayarak olumlamanızı, yükleminizi yaptıktan sonra dilediğiniz yaşam alanlarınıza yerleştirerek kullanabilirsiniz. Fakat burada dikkat etmeniz gereken şey kapalı alanlar veya kapalı dolaplar içerisine koymamak. Yüksek bir dolap üzerine yerleştirebilirsiniz. Köşeye denk gelen bir mobilyanızın arkasına yerleştirebilirsiniz. Açık alanlarda yere koyabilirsiniz. Dediğim gibi sadece kapalı dolaplara ve kapalı alanlara yerleştirmeyin. Bunun dışında istediğiniz gibi dilediğiniz şekilde yerleştirip arındırma yapabilirsiniz. Belli bir süre kaldıktan sonra şayet bu negatifi almış ise böyle kenarlarında köpürmüş şekilde buzullar oluşmuş şekilde böyle köpükler, sertlikler olacaktır. Bazen taşımaktadır da, yani böyle bu su köpürüp taşıyor da. Çok nadir gördüm ben. Hayatımda oldu da, yani gördüm. Onu da yaşadım. Bazen de hiç köpüklenme olmadan gri bir hal alır. Yani tuz da grileşir, suyun rengi değişir, siyahlaşır. Öyle olduğunda da negatifi almıştır demektir. Böyle olduğunda hemen vazolarınızı yıkayın, temizleyin ve yenileyin, yeni yüklem yapın.
Ben uzunca yıllardır yaşam alanlarımda kullanarak yaşam alanlarımın konforunu arttırmaktayım. Diliyorum ki sizler de bu şekilde kullanır, hayatlarınızda, yaşam alanlarınızda konforunuzu yükselterek pozitif şekilde yaşarsınız. Şayet bir nebze de olsa katkıda bulunabilmişsem eğer ne mutlu bana. Sağlıkla, huzurla ve pozitifte kalın. Hoşça kalın.